Feyenoord ile PSV Eindhoven sezonun en kritik karşılaşmalarından birinde sahne alacak. Feyenoord, Şampiyonlar Ligi bileti almak için mücadele ederken PSV Lig'de şampiyon olma hedefinde ilerliyor. Lig tablosu oldukça çekişmeli. Ajax 74, PSV 70 ve Feyenoord 65 puanda. Sezonun bitimine 3 hafta kala her puan büyük önem taşıyor. Bu karşılaşmanın sonucunun zirve yarışını nasıl şekillendireceği merakla bekleniyor. Her iki takım da hücum gücü yüksek ve gol yollarında etkili isimlere sahip. Feyenoord, iç saha avantajını kullanarak baskılı bir oyun sergilemek isterken, PSV puan kaybına tahammülü olmadığı için tüm gücüyle saldıracaktır. Karşılaşmanın çekişmeli geçmesi bekleniyor. Her iki takımın da gol bulma olasılığı oldukça yüksek. Mücadelenin 2.5 üstü tamamlanması kuvvetle muhtemel. Bol pozisyon ve yüksek tempo futbol severleri heyecanlandıracak.